Allah cezanı versin bu Ali! <laughs> Bana biraz tekine yahut bulamaz mısın? Hayır! Bundan başka bir şey... Hayır! A Bunları A yasaklıyorum mısın? çünkü sana ayık ihtiyaçları var! İhtiyaç! Gelin oradan aşağı! Lanet olsun, hadi! Sen de uzaklaş oradan! Dur bir dakika Şerif! Bu işi yapmaya ne zaman başladınız? Ee, o günden itibaren, yani halın kendini otelde hapsettikten sonra. Sen isterim. Kim bu adam? Sıkı. Zorla alacağım hiç aklıma gelmezdi. Eskiden benim olmayan ağladım. Böylesi daha zevkli. Teşekkür ederim dostum. Dikkat ol. Dikkat. Dikkat. Ne kadar? İçemezsin. Bel kazabasından az önce geldim Sem. Bana içki verseniz. Sana ihtiyaçları var. Seni istiyorlar Sem. ile senden başka hiç kimse baş edemez Sem. Peki. Bunu neden alnın içine koydun anlamıyorum. Yoksa adamın ayakları yok muydu? Beni dinle Mordecai. Ha? Eğer bunun hakkında kasabada herhangi birine bir tek kelime söylersen bil ki suyun ısındı demektir. Ne demek istediğimi anladın değil mi? Ama havasızlıktan boğulurum. Merhaba.